Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve biz bugün Yay burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili yaylar. Neyse halimiz çıksın falımız. Dilek tuttunuzsa evet dileğimiz tutmuş. Şöyle yapalım. Evet, şimdi hemen burada bir kısmetim var. Bir para. Maddi konular bu hemen böyle önümüzdeki günlerden itibaren evet biraz sıkıntın varmış ama sıkıntıların geçiyor. Daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Sıkıntının içerisinde de böyle sanki böyle büyükçe bir kuğu çıkmış. Yani hayatına diyor ki güzellikler gelecek. Şimdi maddi konular önemli olacak. Hemen böyle demek ki önümüzdeki günlerde biraz daha maddi konular odaklı olacaksın. Ne gibi? İşte beklediğin bir, bir para varsa bu sana doğru geliyor. Beklediğin parayı alabilirsin. E ve S harfleri çıkmış mesela Esra gibi. Ne bileyim Ersin gibi falan böyle bir e, harfler çıkmış. Böyle bir isim olabilir bu. Bu kişiyle alakalı diyor ki önemli telefon görüşmeleri yapacaksın. Hemen böyle ne olabilir? Pazartesi, perşembe gibi, günü gibi önemli görüşmeler yapacaksın ve burada bak şimdi bir malını mülkünü satıyorsan ne bileyim araba satacaksındır. Burada dikkatli ol. Dolandırıcılara falan e, dikkat et. Hemen önünde açılmış olan çok aydınlık güzel bir kapı var. Evet, etrafın yoğun kalabalık, böyle yoğun kalabalık ortamlar içerisinde olacaksın. Şurada bir terazi çıkmış. Şimdi <clears throat> etrafındaki insanlar arasında böyle bir denge unsuru olmaya çalışıyorsun. Yani böyle e, aileye destek olmak, işte ne bileyim ailedeki tartışmaları, gerilimlere hemen böyle karşısında durarak onları engellemek falan gibi bir misyon mu edindin kendine? Evet, ya aileye destek olacaksın ya da ailen seni, sana destek olacak. Aile konuları önümüzdeki günlerde önemli olacak. Bak, aile içerisinde akrabalarla, aileyle, eş, dost, arkadaşla, komşularla tartışmalardan, kavgalardan uzak dur. Bir sürü laflar, sözler, biraz gerilimli durumlar çıkmış. Burada sakin ol. Evet, aile içi tartışmalara dikkat. Biraz da maddi harcamalarına dikkat edersen senin için süper olur. Çünkü biraz harcamaları böyle arttırmış olabilirsin. Ne dedik? İşte dolandırıcılara, aile içi tartışmalara dikkat et. Kardeşler, yakın çevre, akrabalarla olan ilişkilerin hemen önümüzdeki günlerde önemli olacak. Şimdi komşu ve akrabalarla da önemli günlerden geçiyorsun. Burada dikkatli ol, tartışmalara girmemeye çalış. Aile için şimdi aile konuları ile ilgili bir takım sorumluluklar alman gerekebilir. Şimdi bu sorumluluklar da gerçekten seni hani böyle evet seni yoracak, yıpratacak sorumluluklar olabilir. Şimdi bir taraftan da etrafında çok fazla haberler var. Bakar mısın böyle? Her yerden haberler geliyor. Evet, hane için temiz aydınlık. Hanende böyle güzel bir ay doğmuş gibi görünüyor. Ama etrafından inanılmaz haberler görünüyor. Ne, ne denir? Haber trafiği. <laughs> Evet, etrafında inanılmaz haberler geliyor.
Çok fazla haberler alacaksın. Duyduğun haberler, olaylar senin biraz böyle bakış açılarını değiştirecek. Ne, ne konuda olabilir? Mesela evlisindir, aile, eşinin ailesiyle ilgili aldığın haberler seni çok şaşırtabilir. Ve bu aldığın haberler senin biraz yolunu değiştirmene sebep olabilir. Aşk konusunda aslında güzel gelişmeler var. Şimdi araç kullanıyorsan trafikte dikkatli ol. İşte ne bileyim aracının bakımını falan yaptır. Belki aracın bozulabilir. Yeni bir araba almak zorunda kalabilirsin. Elektronik cihazların arızalanabilir. İşte onları yenilemek zorunda kalabilirsin. Evet. Ee, şimdi hayatında eğer sen evli değilsen, hayatında biri varsa işte nişan, nikah, çok güzel gelişmeler olabilir. Hayatında harika gelişmeler olacak. Yani <clears throat> yeni kimse yoksa hayatında yeni bir ilişkiye başlayabilirsin. Hatta bu ilişki çok hızlı ilerleyebilir. Burada evlilik, nikah, nişan bu şeylerin içerisinde bulabilirsin kendini. Aile, hane, işte ev, bu konular çok önemli olacak. Ailen gibi hissettiğin insanların yanında olacaksın. Yakın çevren, ne bileyim işte böyle yakın çevrenle iletişim konularında işte önemli olacak iletişim konuları. Ev, emlak konuları senin için önemli olacak. Satmak istediğin ne bileyim belki bir araban var, bir evin var. Bu konular senin için önemli olacak. Dediğim gibi satmak istediğin bir şey varsa evet satılacak ama dediğim gibi dolandırılmamaya, kandırılmamaya çok dikkat et. Hadi bakalım tabağımızı da bir dökelim. Evet, buradaysa hemen şöyle bakalım. Şimdi bayağı bir koşturmacaların, yorulmaların hane içerisinde birileri dediğim, birilerine dediğim gibi böyle dengede, dengeye getirme, denge olma çabalarım var. Burada bak fark etti mi? Bir kilit çıkmış ve kilit açılmış. Bir beş vakit içerisinde ya da beşinci aydan sonra daha güzel kısmetler, daha güzel fırsatlar yakalayacaksın. Burada birisiyle tokalaşır gibi çıkmışsın. Tokalaştığın kişi sanki böyle bir atın, bak atın kafasını görüyor musun? Yükleri o kadar çok ki böyle kafasını eğmiş yere kadar. Bak sırtındaki yüklere bak. Atın sırtında biri var, sen onunla tokalaşıyorsun. Ve burada senin bak deve yüküyle çift hörgüçlü bir deve çıkmış. Deve yüküyle kısmetlerin falan var. Bunlar artık çok güzel zamanlara giriyorsun. Evet, deve yüküyle kısmetlerin var, hanenin içine kadar gelmiş. Biriyle tokalaşıyorsun ve büyük bir tavşan var aranızda. Çok şans, büyük şanslar, fırsatlar yakalayacaksın. Güzel iş fırsatları geçecek eline.
Evet, bu senin kısmetin ve kısmetini bu böyle tokalaşıyorsun ve alıyorsun o kısmeti zaten. Bolluğun, bereketin artıyor. Maddi açılardan çok rahatlayacağın güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Hemen önünde açılmış olan bir aydınlık kapı var. Bak şurada bir kadın çıkmış, görüyor musun? Hem arkasında hem ön, arkasında bir kişi. Önünde iki kişi var. Elinde bir telefon var. Sürekli bunlarla telefon görüşmeleri yapıyor gibi. Yani hani bu senin eşin olabilir. Bu senin eş, ne bileyim böyle birlikte olduğun insan olabilir. Böyle ne konuşsan başkalarında, ne konuşsan başkalarından duyacaksın. Ve işte duydukların seni inanılmaz derecede şaşırtacak. Ve diyeceksin ki hani böyle evet sır değil ama ikimizin arasında geçmiş olan bir şeyin bu ailenin ağzında ne işi var? İşte burada sen sinirlenebilirsin. Etrafın böyle bir ne denir? Etrafın böyle bir çember içerisine alınmış gibi ve kendini böyle bir yere ne denir? Kendini böyle bir kapana sıkışmış gibi falan hissedebilirsin. Burada dikkatli ol. İki tane önemli sır, iki tane önemli gizlenmiş şey, iki tane önemli sırrı öğrenebilirsin. Önünde açılacak olan aydınlık, aydınlık kapıların var. Kapılar senin için inşallah kısmet kapıları olacak diyor. Yani güzel kısmet kapıları açılıyor önünde. Hadi bakalım. Bakalım kartlarımız ne diyecek bize. Diyor ki sana kendini güvende hisset. Çünkü sen bir özgürleşme sürecinin içerisine giriyorsun. Hayatındaki insanla ortak bir noktada buluşmayı başaracaksınız hane içerisindeki huzursuzluklardan sonra. Planlı olup planlı ilerle çünkü daha konforlu bir hayata doğru çekiliyorsun diyor. Ve hayatınla ilgili bazı riskli kararlar alabilirsin. Ama aldığın riskli kararlar seni ne kadar zorlasa da sonunda şans senden yana olacak. Daha güçleneceğin bir sürecin içerisindesin. Fakat gerçekçi ol, gerçeklerden kaçma ve diyor ki sana sabırlı ol. Evet, birileriyle tartışmalar yaşayabilirsin. Bunlar senin gizli düşmanların olabilir. Sen bunların farkında olmayabilirsin. Hatta bunlarla alakalı hırslanmışsın da. Ama önümüzdeki günlerde hayatında hızlı değişimler olmaya başlıyor. Ee, diyor ki sana sen diyor çok hani böyle adalet, birileri sana haksızlık yaptıysa, birileri tarafından adaletsizliğe uğradınsa, çok fedakarlıklar yaptın ve görülmediyse işte bu insanlarla ilgili ya hep ya hiç diyeceğim bir sürecin içerisine girmişsin. Hayatına bir düzen getireceksin. Bazı şeyler bitecek hayatında ama kendi düzenini oluşturacaksın. Çok çalışacağın bir süreçtesin. Sosyal çevren genişliyor ama sosyal çevrende şüphelendiğin insanlar varsa sezgilerin burada önemli olacak. Sezgilerine güven. Bir büyüme döneminin içerisine giriyorsun. Maneviyatın inanılmaz derecede yükseliyor ve sen diyor hayatınla ilgili yeni başlangıçlar yapacaksın. Bu ara kendini gerçekten aşırı derecede duygusal hissediyor. Hani duygusal olarak yorulmuş hissediyor olabilirsin. Bir yenilenme döneminin içerisindesin.
Askıda kalan mevzularla ilgili nedense böyle bir mücadele içerisindesin gibi ama diyor hayallerinin peşinden gideceksin. Fakat biraz kafa karışıklıkların var ama iş, para, kariyer konularında, evet iş, para, kariyer konuları ile ilgili ilahi sistem tarafından korunuyorsun ve sorunlarınla ilgili çözüm yolları geliyor. E, sevdiklerinden çok güzel destekler görüp kendini güzel bir yere getirebilirsin diyor. Ama sakin kalırsan, hani böyle kavgalardan, tartışmalardan uzak dur, gerilimli durumlardan uzak dur. Ama sonrası inşallah güzel. Yakın çevren, iletişim, işte ev konuları, senin için bu konular önemli olacak önümüzdeki günlerde diyor. Evet canlar, sevgili yay burçları, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.